Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, pireler berber iken, develer tellal iken, sen annenin peşinde tıngır mıngır uyurken, ormanda tek başına yaşayan bir kuş varmış. Bu kuş tek baş ormanda hiç arkadaşı yokmuş. Ee, Kendi kendine gider, avlanır ve tekrar yuvasına gelirmiş. Yine dertli dertli bir gün dolaşırken yolda dert, e, etrafa telaşlı telaşlı bakan bir tavşan görmüş. Hemen yanına inmiş ve "Hayırdır tavşan kardeş, ne oldu?" demiş. Tavşan yavrusunun birini kaybettiğini söylemiş. Kuş hemen yükselip ormanı taramış ve en, en sonunda yavru tavşanı bulmuş. Yavru tavşan kuşu takip edip annesinin yanına gelmişler. Anne tavşan çok sevinmiş ve "Bu iyiliğini hiç unutmayacağım, çok teşekkür ederim" demiş. Kuş bu sözlerden çok etkilenmiş ve birlikte çok iyi arkadaş olmuşlar. Hep birbirlerine yardım etmişler. Birlikten kuvvet doğar diyerek hep, hep birlikte olmuşlar. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatanın, biri bu masalı yazanın, biri de kuşla tavşanın başına.